Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ay kumu yapacağım. üç bardak un, bir bardak da
Hatırla bakalım.
hmm, irmik,
Evet.
bir bardak da tereyağı,
Sıvı yağ. <laughs>
sıvı yağ, bir bardak sıvı yağ, bir bar, bir de tarçın.
Evet.
Önce un döküyorum.
Hadi bakalım başla.
Bu
Merhaba arkadaşlar, Yasemin Liva bugün sizler için ay kumu yapıyor.
ay kumu biraz zor iştir.
Öyle midir?
Evet.
Siz başarırsınız ama değil mi?
Evet. Çok da koymuşsun. Bir bardak değilmiş. Önce sıvı yağya başlayalım. Şununla. Şununla başlıyoruz sonra. Sonra karıştırıyorduk.
Hadi bakalım, karıştır bakalım küçük hanım.
Sonra sıvı yağ dök.
Tamam.
İrmiği döktü.
Evet.
Sıvı yağı dökmedim.
Tamam.
Biraz da sıvı yağ.
Hadi dök bakalım sıvı yağını da.
Biraz yumuşak olsun diye sıvı yağ döktük.
Tamam.
Biraz daha karıştıralım.
Hadi bakalım. İstersen şimdi ellerinle yoğurabilirsin.
Evet, istiyorum. O çok yumuşak.
Evet, mıncık mıncık yoğur bakalım onu.
Elim kirleniyor.
Olsun, oyun oynarken eller kirlenebilir.
O olmaya başlamış.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Biraz sonra da ellerimizi yıkayacağım. Oo, çok pis.
Hızlı hızlı yoğur bence.
Karıştır mıncık mıncık karıştır. Arkadaşlar bakın benim Yasemin Livam ne kadar da güzel yoğuruyor.
Ben de parmaklarımla yaptım.
Hadi bakalım.
Bu şeylere bakın.
Bakalım. <laughs> Evet, eller hep hamur oldu.
Evet. Şöyle biraz daha atayım.
Hamurun olunca zaten elinde hiç kalmayacak.
Evet.
Yoğur bakalım iyice.
Oo, mis gibi yoğuruyor.
Oh, çok güzel yoğuruyorsun. Karıştır elinle iyice. Nasıl gidiyor? Eğlenceli mi ay kumu yapmak?
Evet.
Beğendin mi?
Hı hı. Hep yapamam kumu.
Evet.
Biraz da zor.
Evet, tabii ki de biraz zor. Olmaya başladı mı küçük hanım?
Evet.
Kıvam alıyor demek ki yavaş yavaş.
Hı, artık hiç yağ kalmadı.
Evet.
Hepsinin içine sardım.
Hepsini içine mi sardın? <laughs> Aferin sana.
Biraz zor.
Hadi bakalım.
Dur o zaman yaparım tabii. Daha yeter mi?
Biraz daha yoğurmalısın.
Tamam. Zaten iyice sarılaşmadı.
Öyle mi?
Evet. Bak tamamında sarışır. Senin.
Bir de ben bakayım istersen.
Olur.
Ver bakalım bana.
Elim pişmiş olacak.
Öyle verebilirsin pis ellerinle. Birazcık da ben bakayım şimdi senin ay kumuna.
Yumuşak mı?
Evet, olmak üzere, azıcık kalmış.
Evet ben yapayım var.
Tamam, bir dakika, ben şurasını karıştırayım, sonra sana vereyim güzel kızım.
Elini yıkamak zorunda kalacağım zannettim.
Olsun, yıkarım.
Evet ben de yıkarım olsun.
Evet.
İkimizin eli kirli olabilir bazen.
Evet.
Bazen böyle olabilir. Sellerde. Sellerime baksan yumuşak eller.
<laughs> Çok tatlı ellerin var ama.
Evet. <laughs> Yumuşak olduğuna göre iyi.
Al bakalım, biraz daha karıştır bunu.
Aa, sen yapabilmişsin. Çok sertliğini alalım.
Hadi bakalım.
Yine sen de sarılaşmış ellerim sarı galiba.
Evet.
Ben bir kemik yaptım.
Arkadaşlar şimdi ay kumumuz herhalde hazır, değil mi?
Evet.
Biz oyuncaklarımızı alıp geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi ay kumumu oynayacağım. Çünkü hazır. Şimdi oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Ben büyük olmak istiyorum.
Tamam.
Şu kaşığımızı da hemen yapalım. Şuna dolduralım. Şöyle. Buradan geri alalım. Şuradan dolduralım. Değil mi? Biraz daha doldurmama gerek yok.
Peki biraz bastır istersen.
Tamam, biraz bastıralım iyice. Daha bastıralım. Oldu.
Hadi bakalım.
Biraz vuralım.
Bakın Yasemin Liva'nın ay kumu ne kadar güzel oldu.
Ay kumundan şekil olabilir ama.
Evet, bir tane de yengeç yap bizim için.
Tamam, dur şunu kenara. Çekerken bile bozulmuyor.
Evet, çünkü çok güzel yapmışsın.
Evet, benim elim yumuşak ya, o yüzden olmuş olabilir.
Olabilir tabii ki de.
Ama biraz da bu yumuşak olduğu için biraz bozuluyor.
Peki.
Ben de el yapıyorum, eli.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bir. Şöyle. Çok güzel bir video izlemiştim. Köpük vardı ama.
Evet kızım.
Ama içinde gerçek köpük vardı.
Hı hı.
Çok oluyordu devler kadar.
Evet.
Şöyle sürelim şöyle. Şuradan biraz daha alalım.
Bakalım Yasemin Liva'nın kalıbı nasıl çıkacak?
Dur şöyle yapalım hatta.
Masam kirlenebilir mi?
Efendim kızım?
Masa.
Evet, tabii ki de kirlenebilir.
Sonra da silersin değil mi?
Evet anneciğim, sonra temizlerim.
Sil sonra oyunun bitince.
Tamam, oyunu bitince silerim. Yasemin Liva biraz titiz arkadaşlar.
Efendim?
Kirli olmayı pek sevmiyor.
Hı hı. Bakın.
Önünde biraz yer aç istersen, ay kumlarını ittir.
Tamam. Kocaman bir alan oldu.
Evet, kocaman bir alan hazırladın kendine. Bakalım şeklin nasıl çıkacak.
Biraz vuralım.
Hadi bakalım. Ha, çok güzel oldu.
Biraz bastıralım, düzeltelim.
Hadi bakalım. Bakalım senin şekline. Evet. Bizim için bir tane de balık yapar mısınız küçük hanım?
Tabii ki. Bak süs oldu.
Evet, süs oldu.
<laughs> Balığımızı da hemen alalım. Onu da küçükle yapalım. Her şeyi farklı farklı yapıyorum.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bozdum. Bak bozdum.
Evet, bozdun.
Biraz bunu da çekelim. Balık yapacağım ya. Bu sefer de daha kocaman alan olacak. Tamamen ettik. Gördün mü? Kocaman alan oldu.
Evet, kocaman bir alanın oldu.
Biraz şundan da yapalım.
Tamam.
Az sonra.
Tamam, az sonra da ondan yap.
Bunu da yapalım. Zaten şimdi balık yapmamıştım biraz önce.
Evet.
Oy. Bak şimdi nasıl çeviriyorum. <laughs> Şuradan tutup yapayım bari.
Evet. Hadi ya, çok sabırsızlanıyoruz. Biraz hızlı.
Hızlı olamıyorum ya.
Acaba nasıl çıkacak bu balık? Çok merak ediyorum.
Ben de öyle. Hızlı yapamıyorum. Çok şey var da. Okulun çok şeyi olur. Bu köpek balıklar çok aç olduğunda denize yem atmalılar mutlaka.
Evet.
O zaman balıklar aç kalır.
Evet canım.
Köpek balıkları da tabii.
Üstü tamamen bitmedi.
Tamam, istersen biraz da elinle koy.
Tamam. Şimdi daha çok alıyorum.
Evet, elinle daha çok alabiliyorsun.
Hem büyük ya.
Biraz daha doldur. Kuyruğunu da doldur.
Kuyruğuna gelir. Daha sonra kuyruğuna da sıra gelecek.
Tamam.
Çok da yorucu.
Evet.
Ama bu ay kumunu kaldırmayacağız.
Tamam.
Atmayacağız yani. Sadece kutuya kaldıracağız oynayacağım.
Tamam, kutuya kaldırırız. Oynayacağın zaman çıkartırsın.
Evet, öyle yapsak daha iyi. Canım isterse tekrar ay kumu ya oynarım diye kutuya kaldıralım dedim.
Peki, tamam kızım.
Bak, burada yer açalım şunu.
Hadi aç bakalım. Şimdi balık geliyor arkadaşlar.
Şimdi çevireyim mi?
Bekliyoruz. Hadi bakalım nasıl çıkacak balık. Biraz daha vurman gerekiyor demek ki üstüne. Tamam.
Bak kuyruğu.
Evet. Ya kuyruğu koptu balığımızın. Ama balığımız sağlam.
Bak guluk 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 guluk.
<laughs> Evet, yüzüyor balık.
<laughs>
<laughs> Eğlendin mi bugün Yasemin Liva?
Evet.
Ay kumu yapmak eğlenceli miydi? Ne söylüyorsun arkadaşlarına?
Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Pis eller yok.
Görüşürüz. Pis ellerle yap bakalım bir daha. Görüşürüz arkadaşlar.